Evet kıymetli dostlar, kıymetli arkadaşlar, 2025 yılına girdik. Hadi hayırlı olsun bakalım. İnşallah güzelliklerin içinde olduğu zamanlar bizi bekliyordur. İnşallah bir şeylere <laughs> yani daha güzel ulaşırız. Hiçbir fark yok açıkçası ama inşallah farklılıklar meydana gelir. Tabii en büyük farklılık Beyaz Show başlayacakmış. İnşallah başlar. Uzun yıllardır hasret kaldığımız güzel bir etkileşim, güzel bir organizasyondu. Vallahi kusura bakmasın Acun Ilıcalı, eğer Beyaz Show bu sene de başlamazsa en büyük tepkiyi bizden yer. Tabii işin şakası bir tarafa ama gerçekten söylüyorum, şakasına değil. Anderson Talisca'ya Joao Felix çalımı. Şimdi Fenerbahçe hem Anderson Talisca hem kulübüyle anlaştı. Ancak Jose Mourinho, ya haberleri sunarken gerçekten gülmemek için kendimi zor tutuyorum. Chelsea'den Joao Felix'te de temasa geçmiş ve Talisca buzdolabına kalkmış. Şimdi Fenerbahçe'nin Talisca olayı, Joao Felix olayı çok enteresan yerlere gidiyor diyor haberde. Yani Cristiano Ronaldo ile kavgalı olan Talisca da Fenerbahçe'ye transfer olmak istiyor. Şimdi ben bundan haberim yoktu. Ronaldo ile kavga mı etmişler? O yüzden mi geliyormuş Fenerbahçe'ye? Ve Flamengo Corinthians istemiş. Fenerbahçe ile anlaştım, gelemem demiş. Mourinho işe karışmış. Joao Felix transferini istemiş. Eğer bu transfer gerçekleşirse öbürü olmayacakmış. Şimdi bakın, Mustafa Hoca'yı bir kenara atın. Joao Felix sezon başı transfer. 30 milyon euro transfer market değeri var ve 2031 yılına kadar anlaşmalı. 2031'e kadar 52 milyon euro bayılmışlar. 17 maç 5 gol 2 asist 842 dakika. Yani gelişmekte olan bir isim. Şimdi arkadaşlar size çok basit bir soru sorayım. Oğuz Aydın. Bak 842 dakika oynamış Joao Felix. Oğuz Aydın. Kaça transfer ettik? 6 milyon euroya transfer ettik. Doğru muyum? Kaç dakika oynamış? 367 dakika. 3 gol 1 asist. Şimdi sezonun ikinci devresinde Oğuz Aydın'ı herhangi bir takıma kiralık verir misiniz? Hocam niye verelim, manyak mıyız? Bu kadar yatırım yapmışız. Çocuk kendine gelmeye başlamış. İyi de gidiyor. Niye yani verelim ki? Herhalde Joao Felix transferine dair duyumu aldınız arkadaşlar. Sıradakine geçelim. Nantes Cengiz Ünder'i reddetti. Ben boşuna Nantes demiyorum değil mi? Yani ben de biliyorum Nantes demeyi ama Cengiz Ünder'i önerisini kabul etmemiş menajeri. Demiş ki Allah aşkına demiş, bu çocuk futbolu unuttu demiş. Adı Trabzonspor'la da anılıyor. Ve 5 maçta şans buldu bu sezon. Güncel piyasa değeri 7,5 milyon euro. 2027'ye kadar sözleşmesi devam ediyor. Şimdi ayrı bir parantez açacağım birazdan. Bartuğ Elmaz Sivas yolcusu demiş.
Vallahi Sivasspor keşke Galatasaray'dan puan ya da puanlar alabilseydi. Helali hoş olsun derdik. İyi de hocam sanki onlar arasında seninkiler ne yapacaktı? Görmüyor musun takımın puan kaybediyor falan diyeceksiniz. Ya bırakaydınız kaybetseydi. Ben kendi takımımı zaten eleştiririm. 46 dakika süre aldı. 21 yaşında iyi bir futbolcu. 1,5 milyon euro piyasa değeri var. Avrupa'dan da isteyenler var. Yine aynı şekilde Burak Kapacak için Nisan ayında, geçtiğimiz Nisan ayında çapraz bağ sakatlığı yaşadı. Sezon başında Fenerbahçe'ye mecburen geri döndü ve devre arasında da artık kiralanması gündemde. Yani ligden 2 talip var. TFF 1. Lig'den de 2 talip var. 24 yaşındaki oyuncuya. Yani yetenekli bir oyuncuydu. Süper Lig tecrübesi de olan bir oyuncuydu ama işte ama kısmı. Ya ben tekrar tekrar söyleyeyim, hani Joao Felix konusunda %100 söylüyorum. Fenerbahçe yani kapısından içeri girmeyecek. Ya mantık olarak da girmeyecek. Zaten Talisca'da anlaştık. Onu da söyleyeyim. Şimdi ben niye parantez açacağımı söyledim Cengiz'e. Bir de mesela Fenerbahçe Talisca transferinde son durum diye bir haber yapmışlar. Onu da konuşayım da öyle parantez açayım. Fenerbahçe yönetimi hem Anderson Talisca hem Al Nassr'la her konuda anlaştı. Ancak oyuncunun menajeri Suudi kulübünden biraz daha fazla para almak istiyor demiş. As Başkan Acun Ilıcalı'nın bizzat yönettiği Talisca operasyonunda Fenerbahçe beklemeye geçti. İlk etapta 6 aylığına kiralanacak diyor. Şimdi Fenerbahçe açıklayamıyor. Yıllık 12 milyon euro kazanıyor. Ancak Fenerbahçe'nin kaça anlaştığı soru işareti. Şimdi oyuncu diyor ki ben 18 milyon euro kazanıyorum. Eğer ben Fenerbahçe ile imzalamazsam 2026'ya kadar değil mi arkadaşlar sözleşme bitişi? Yani 1,5 sezonum daha var diyor. Burada anlaştık mı? Anlaştık. 1,5 sezonum daha var diyor. Yani ben 6 buradan 12'de gelecek seneden toplam 18 milyon euro alacağım diyor. Ben 18 milyon euro isterim arkadaş diyor. Kulübü gönderme peşinde. Yani Ronaldo ile onun arasında bir seçim peşinde. Mecburen bunu gönderecekler. Şimdi Ronaldo da böyle bir futbolcu yani. Birçok taraftar Fenerbahçe'yi de istedi. Evet haklılar. Marka modeli olarak istiyorlar ama yani Ronaldo da böyle bir oyuncu. Neyse oyuncu diyor ki ben 18 milyon euro isterim. Fenerbahçe istiyor. Fenerbahçe isterken başlangıçta bizden bonservis bedeli istiyorlardı.
Bizden bonservis bedeli isteyen kulübü şimdi bir adım geri çıkmaya başladı. Ve şimdi bonservis istemiyorlar. Fenerbahçe diyor ki ligin kalanındaki parasını siz ödeyin. Gelecek seneye de bize ödeyelim. Artık yapacak bir şey yok. Ücretsiz kiralayalım. Bonservisiyle verin. Biz bonservis vermeyelim. Gelecek seneyi biz ödeyelim diye. Menajeri kulüp tamam dedi demesine ama Talisca'nın menajeri komisyon istiyor. Yani oradan komisyon istiyor. Şimdi bunun üzerine de ortalık iyice karışıyor. Niye karışıyor? Ya Fenerbahçe bugün imzalasa imzalar. Yani uzamasının sebebi bu. Biraz da biz de ağırdan almayı seviyoruz. Niye seviyoruz? Ya başka talip çıkar. Başka fırsat transferi çıkar. Transfer bu. Yani yanlış anlamayın. Becao'dan pay biçin. Tam transfer okey. Bir sakatlık. İş bitiyor. Şimdi ben şunu da söyleyeyim. Gabriel Barbosa'nın sözleşmesi bitiyormuş. <laughs> Yani 31 Aralık 2024'te sözleşmesi sona eriyormuş. Eğer uzatma şu bu hakkı yoksa. 28 yaşında oyuncu. Beni yanlış anlamayın. Tam bizim aradığımız oyuncu. Yani Dzeko'ya talipler var. Gitmek istiyor 38 yaşında. Yani Gabriel Barbosa evet bir sıkıntılar yaşadı. Bir doping moping olayları falan olmuş sanırım. Bir şeyler olmuş. Futbola bir müddet ara verdi. Ancak klas klastır. 1471 dakika 8 gol 1 asist. Hocam klas klastır da Allah'ını seversen Fenerbahçe'de klas deneyecek durumda ama ben şu açıdan diyorum. 10 oynar, kanat oynar. Hani gizli forvet oynar, ikinci forvet oynar ve forvet oynar. <laughs> Eğer Dzeko'dan çıkış yapılacaksa olabilir ama yok. Eğer En Nesyri yerine düşünülüyorsa hayatımızın hatasını yaparız. Sakın ha. Ha ben Gabriel Barbosa konusunda da duyuma sahip değilim ama sadece mantık olarak söyledim. Şimdi Cengiz için bir parantez açayım. Arkadaşlar Samet Akaydin Fenerbahçe'de ne kadar alıyor? Bilginiz var mı? Yani herhangi bir bilginiz var mı? Benim bildiğim 1.4 milyon euro alıyor. Bazı kaynaklarda 1.8 milyon euro aldığını söylüyor. Diyelim ki 1.8 milyon euro alıyor arkadaşlar. Şimdi Samet, şuraya yazayım unutmayın, 1.8 diyelim. Cengiz Ünder'i ben 3 alıyor biliyordum ama 3.7 alıyormuş. Samet'in sözleşme bitiş tarihi 2026. Yani 1,5 senelik kontratı kaldı. Cengiz'in bitiş tarihi 2027.
Yani inanabiliyor musunuz arkadaşlar? Peki hocam varmak istediğin sonuç neresi? Ya 1.8 bir dönem, yarım dönemde 900, Samet toplam 2.7 milyon euro. Yani vereceğimiz para. Cengiz Ünder 3.7, 3.7, 7.4. Bir de yani 1.8,5, 1.9 diyelim. Ya kolay olsun diye söylüyorum arkadaşlar. Çok bir para. Yani 3.7 artı yine bir 3.7 artı 1.8,5 olduğunun ben de farkındayım ama yani 850 bin euro. Ben buna 2 milyon euro diyeyim. Niye 2 yazdığımı boş verin. Yani tamam mı? 7.4 9.4 milyon euro. Yani toplam 9.4 milyon euro. İkisine toplam 12.1 milyon euro arkadaşlar. Vereceğimiz para. Beni yanlış anlamayın. 12.1 milyon euroyu ben belki de hayatım boyunca göremeyeceğim. Trabzonspor mu istiyor? Ver gitsin. Onlar da bir zahmet 2010-2011 şampiyonu Fenerbahçe'dir desinler. Kan davası bitsin. Fenerbahçe eğer bu ikisini gönderirse 12.1 milyon euro kâra geçer. Olur ya bu ikisinden X bir bedel bonservis alabilirse çok daha fazla kâra geçer. Yani inşallah ne demek istediğim anlaşılmıştır. İsteyenler de var. Fenerbahçe'den Nathan Ngoumou hamlesi. Ngoumou. Neyse. Arkadaşlar ben de biliyorum internete yazıp fiyatını ne bileyim okunuşunu şunu bunu bulmayı ama böyle konuşmak daha hoşuma gidiyor. Biraz daha doğallık kattığını düşünüyorum. Bu Nathan Ngoumou 24 yaşında sağ kanat oyuncusu, 3,5 milyon euro piyasa değeri var. Allah aşkına. Bundesliga'da 9 maç 0 gol 0 asist. Almanya Kupası'nda 2 maç 0 gol 0 asist. Şimdi Fenerbahçe'ye bunu yazarken 8 milyon euroya almışlar 2 sezon önce. Hani hiç mi utanmadınız? 291 dakika süre almış. Çok merak ettiğim için soruyorum. Hiç mi utanmadınız yani bunu yazarken? Yani ben şok içerisindeyim. Fenerbahçe, Borussia Dortmund, Galatasaray'da talipmiş. Aman Galatasaray alsın. Ama biz hiç bu işin işine sakın bulaşmayalım. Bakın bana bir duyum geldi. Ben bu duyumu kimseyle paylaşamam. Niye paylaşamam? Eğer paylaşırsam alay edersiniz.
Kesinlikle alay edersiniz. Yok, ben bunu kesinlikle paylaşamam. Enzo Millot. Stuttgart'ın 42 milyon euro bonservis bedeline sahip, transfer market bedeline sahip Fransız oyuncusu, 22 yaşında. Şimdi oyuncuyu Stuttgart 1 milyon 750 bin euroya almış Monaco'dan 2021 yılında. 10 numara sağ kanat oynayabiliyor. Galatasaray'a %83 biçmişler. Şimdi aynı ismi bize de yazacaklar. Sakın böyle bir dümene kanmayın. Hiçbir alakamız yok. Oyuncu 24 maç 8 gol 5 asist 1706 dakika süre almış. Transfer marketında 42 milyon euro yazıyor ve Türk kulüplerine gelmesini bekliyorsunuz. Yav yapmayın, etmeyin. Gerçekten yapmayın, etmeyin. Dalga geçer gibi iş yapmayın. Bak Skriniar, Milan Skriniar biliyorsunuz hem bizimle irtibatlı olan hem başka kulüplerle irtibatlı olan bir oyuncu. Menajeri bize de öneriyor, başka takımlara da öneriyor. Görüşmelerini sürdürüyor. Ancak oyuncu yıllık 7 milyon euroluk bir ücret alıyormuş. Bizim 7 verme imkanımız yok. Bizim 4 verme imkanımız da yok. Yaşı 29. Bakın kumara girmenin lüzumu yok. Biz Şikirtel'e 4 milyon 250 bin euro verdik zamanında. Ama almak sıkıntı, göndermek daha sıkıntı. Laporte. Bak Laporte Fenerbahçe'de oynamaya sıcak bakıyor. Açık söyleyeyim. Ben hatta şu an bana deseniz ki Mustafa Hocam dost meclisindeyiz. Buradan laf çıkmaz. Bize bir duyum ver. De ki arkadaş ben bunu bekliyorum. Hani böyle olacak. Benim beklediğim bu. Bana gelen duyum bu. Deseniz ben size bütün samimiyetime söyleyeyim. Talisca'dan sonra Laporte kapı bekliyorum derim. Hani ama bu transfer Al Nassr'dan o da belli bir para istiyor. Ve En Nesyri'yi de isteyen kulüpten dolayı elbette ki elimiz güçlü. Hermoso'yu çok soruyorlar. Ya kimse olmazsa Hermoso denenecek. Olmaz diye bir şey değil. Ama yine söylüyorum. Yani bunlar öyle <laughs> basit işler değil. Ha bana sorarsanız yüzde ver hocam. Ben Talisca'ya %99 diyorum. Her transferde %1 bile olsa iptal ihtimali var. Doğruya doğru. Ama 99. Laporte'ye yani Fenerbahçe'ye okey. Her şey okey. Kulübünden de ayrılmak istiyor. Kulübüyle de görüşmelerini sürdürüyor. Talisca artı Laporte'yi belli bir fiyata alma imkanı var mı? Var. Ama ben yine de %30 diyorum Laporte'ye. Çünkü bir şeyler yeşermedi. Joao Felix %0. Milan Skriniar ismi bize önerildi. Bizim verdiğimiz paraya gelme ihtimali bence 0.
Yani bizim verdiğimiz paraya gelme ihtimali sıfır. Ama bir şey demiyorum. Gabriel Barbosa duyumum yok. Sosyal medyaya düştü. Araştırma içerisindeyim. Eğer herhangi bir duyum gelirse de paylaşırım. Ama durum bu. Hermoso bunlar olmazsa Hermoso düşüncesi var. Ama o da biraz sıkıntılı. Yani onun da istekleri başka. Biz ücretsiz kiralamaya çalışıyoruz falan. Enzo Millot ismi değil bize, Fenerbahçe'ye, Galatasaray'a da imkansız transfer. İstediği kadar atıp tutsunlar. <laughs> Gündem değiştirmek için çaba gibi. Cengiz ve Samet gitmeye niyetli, istekli. Bırakalım gitsinler. Sözleşmelerini fesih bile etsek kazancımız 12.1 milyon euro. Hiçbir Fenerbahçe taraftarı da zarar ettik demez. Zararın neresinden dönersek dönelim. Kar derler. Bartuğ Elmaz kiralık gidecek. Ngoumou ismi yani güzel yalan söylemişler. Burak Kapacak da kiralık gidecek. Büyük ihtimalle 1. lige gidecek. En-Nesyri'yi bir kez daha söylüyorum. Uzatabildiğimiz kadar uzatma peşindeyiz. Çünkü 23'ünde bakın <laughs> 23'ünde ve 30'unda Avrupa maçımız var. 2 Avrupa maçı. O gruptan çıkmak demek. Yani nereden bakarsanız bakın 3-4 milyon euro demek. Yani o maçlardan birini kazansan 3 milyon euro kazanabilirsin. İkisini birden kazansan 3-4 yani 3 milyon euronun üstünde de para kazanabilirsin. Demek istediğim biraz etraflıca düşünün. Detaya girmek istemiyorum. Bakın 40 milyon euro belirledik. Elbette 40 milyon euroyu. Şimdi Roberto Firmino ismi gündemde. Kolo Muani ismi yazılıp tutuluyor. Vedat Muriqi ismi atılıp tutuluyor. Ben şunu söyleyeyim. Firmino'da, Muani'de, Vedat Muriqi'de şu an %0 ihtimal. İyi de hocam kim gelecek Allah aşkına ya? Ya arkadaşlar. Yani 3 aday diyorsunuz. Ben şunu söyleyeyim. Neydi o? Mikautadze. Nasıl yazılıyordu o ya? Mikautadze. 25 milyon euro para istiyor Lyon. İstemesinin sebebini de söyleyeyim. Adamlar UEFA'dan bir ceza yemişler. O cezadan kurtulmak için satış yapmak zorundalar. Ben oyuncuyu daha önceden izlediğim için, daha önceden önerdiğim için biliyorum. Hem de ben oyuncuyu <laughs> önerdiğimde oyuncu neredeydi biliyor musunuz? Belçika Ligi'ndeydi desem gülersiniz. Metz'ten Belçika Ligi'ne kiralandığı zaman sonrasında Metz Ajax'a 30 Aralık 2023'te 16'ya sattı. Ajax tekrar Metz'e 13'e sattı bir sene sonra. Metz de oyuncuyu yani daha doğrusu Metz Ajax'tan kiralamıştı oyuncuyu devre arasında. Çünkü oyuncu bayağı geriye gitti.
Satın alma opsiyonunu kiraladı. 13 milyon euroya da geri aldı oyuncuyu. Yani 3 milyon euro bir nevi kar elde etti. Akabinde oyuncuyu alıp canlandırıp 18,5'a da geri sattı. Yani 3 oradan kar elde ederken bir de 18,5 ekledi üstüne. Toplam 34,5 bonservis kazanıp 13 milyon eurosunu geri verdi. Yani bu hikayede kazanan Metz oldu. Şimdi Galatasaray istiyor şöyle böyle diyorlar ama adamlar direkt para istiyor. Ben şunu söyleyeyim, bu Mikautadze ismi olabilecek bir isim. Yani Fenerbahçe açısından olabilecek bir isim ama olsun mu olmasın mı ben bir şey diyemem. Yani diğer arkadaşlar Firmino bizi kesmez. Firmino ismi bak, şu anki Firmino bizi kesmez. Edin Dzeko'nun 38 yaşındaki halini tahammül edemiyorsunuz. Firmino'ya hiç edemezsiniz. Kolo Muani 26 yaşında 1.87'lik santrafor. Oyuncuyu ne zaman almışlar? 2023'te 95 milyon euroya almışlar. Bu sene 14 maç 2 gol 1 asist. Yani bu tip isimleri kiralık verirler. Mesela <laughs> Galatasaray'ın Osimhen olayı gibi. Bu tip isimleri verirler. Tutar tutmaz bir şey diyemezsin. Ama dersen Mustafa Hocam böyle bir ismi atıyorum kafadan. Ücretsiz kiralama 25 opsiyonla alsak nasıl olur? Bu riske girilir mi? Valla şampiyonluk yolunda bu riske girilir mi? Çok büyük bir kumar olur. Bir şey diyemem. Hani size bırakıyorum. Ama şu bir gerçek, ben Mikautadze ismini Muani'den de Vedat'tan da Firmino'dan da hatta üçünün ihtimallerini yüksek görüyorum. Araya da bunu sıkıştırmış olayım. Fenerbahçe'den Heung Min Son sürprizi demiş. Ya bir de bir şey söyleyeceğim. Merih Demiral. Merih'in de yıllık ücreti fazla. Kabul ediyorum. Eyvallah. Okey. Ama Fenerbahçe'ye dönmek istiyor. Orada sıkıntılar yaşamış. Kaçmak istiyor. Açık söyleyeyim. Yani Talisca, Mikautadze, Laporte, Merih Demiral'ı alsan. Bak Oosterwolde'yi dondurdun. Kent gitti. Becao'yu dondurdun. 3 yabancı kontenjanın var. 3 yabancı kontenjanın var. Düşünüyorum hani Oosterwolde'yi dondurmasan 2 yabancı kontenjanın var. En Nesyri'yi gönderdiğin anda 3'e çıktı kontenjan tekrar. Talisca, Mikautadze, Laporte'yi aldın. Merih Demiral Türk zaten. Artı olarak hani Oosterwolde'nin iyileşme durumu varsa bunu da eklersin. Diyelim Oosterwolde'nin iyileşme durumu yok. Oraya da bir yabancı çekebilirsin. Avrupa'da oynatmasın ama çekeceğin yabancı genç olur. <laughs> Mesela Medina gibi falan isimler olabilir. Ama hocam Medina iptal olmuş. Öyle diyorlar.
Neyse. Ya Heung Min Son sürprizi diyor Fenerbahçe'den. Allah aşkına. Tottenham'da forma giyen Heung Min Son'u gündemine aldı. Mustafa Hoca'yı atın kenara. Benim duyumlarım hepsi hani doğrudur yanlıştır kenara koyun. 38 milyon euro. Yazın sözleşmesi bitecek. Her şey okey. Sol kanat oyuncusu. Bu da okey. Bak bu da okey. Adam bu takımın kaptanı. Ve 22 maça çıkmış. 7 gol 6 asist 1616 dakika. Yani salak olan salak gönderir mi? O yüzden bu haberi okumaya ihtiyaç bile duymuyorum. İsmini almaya ihtiyaç bile duymuyorum. Yani Mourinho çok istiyor da eski dost devreye girdi, şöyledir de böyledir de. Ha bu isim serbest kalır. Sen şampiyon olursun. Şampiyonlar Ligi'ne gitme ihtimalin doğar. O zaman otururuz konuşuruz, deriz ki olabilir. Şimdi doğru ya doğru falan deriz. Onun dışında arkadaşlar yapmayın, etmeyin. 3 tane tıklama alacağız diye insanların bedduasını almayın. Yani uzun lafın kısası biz bunların hepsini konuştuk. Mesela Enzo Millot ismi dediğim gibi ya arkadaş Allah rızası için akıl var, mantık var. Bakın Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzonspor, diğer takımlarımız Avrupa'nın çöp takımları artık. Yani La Liga'yı düşünün. Son 3 sıradaki takım neyse bizim Türk takımları ondan daha değersiz. Niye? Bir 3 Temmuz FETÖ kumpası başladı. Galatasaraylılar destek verdiler. Ulan dediler Fener'i başka türlü durduramayacağız. Fener'i durdurmuş oluruz. Beşiktaşlılar ne olduğunu anlamadılar. Onların da ayağı kaydı. Düşünsene şampiyonluk yolunda iki tane rakibi var. Fenerbahçe, Beşiktaş ikisinin ayağı kaydı. Trabzonspor zaten Galatasaray'a hizmet etmek için dünyaya gelmiş gibi. Hani bordo mavi değil de sarı kırmızı bordo mavi gibi bir takım. Onları da zaten etkisi altına aldılar. Yürüyüp gittiler. Bir bakın bakalım o sezondan sonra kaç kez Galatasaray şampiyon yapılmış. Ondan sonra bakın bakalım ligin kalitesi giderek ne kadar düşmüş. Harcanan para ne kadar düşmüş. İşte anlatmak istediğimiz olay tam da bu. Yani tam olarak olay bu. Ama gel gör ki kimseye bir şey anlatamıyorsun. Ben yine söylüyorum. Süper Lig'e yıldızlar gelecekse Fenerbahçe sayesinde gelecek. Ya Fenerbahçe alacak. Rakipler diyecek ki biz bunlarla hani sahada baş edelim. Yani benim her zaman söylediğim şey adalet gerçekleşecek ve adalet terazisinde hak eden şampiyonluğa oynayacak. Ya da hiçbir şey değişmeyecek. Hiçbir olay değişmeyecek. Gün geçtikçe daha da kötüye gidilecek. Daha da berbat bir hal alacak. Dediğim gibi bu iş Fenerbahçe'nin elinde olan bir iş. Hakkımız da hayırlısı olsun. Ben çok bir şey söylemek istemiyorum artık. Ama transfere dair duyumlar bunlar, durumlar bunlar. Hepsini anlattım arkadaşlar. Ve bütün her şeyi söyledim.
Gerisini size bırakıyorum. Tekrar tekrar yeni yılınız hayırlı olsun inşallah. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.